Kira sözleşmelerinin taraflarını meraklandıran, hukukçuları tartışmaya sürükleyen o soru. Süresi dolan kira sözleşmesi belirsiz süreli sözleşmeye dönüşür mü? Kıymetli dostlar merhaba. Ben avukat Ahmet Burak Yalçın. Son dönemde kira hukukuna dair gerek meslektaşlarımızdan ve gerekse sizlerden gelen en önemli sorulardan biri, belirli süreli kira sözleşmelerinin, örneğin bir yıllık düzenlenen bir kira kontratının süresi dolduktan sonra belirsiz süreli sözleşmeye dönüşüp dönüşmeyeceği hususuydu. Danışanlarımızdan ve sizlerden gelen yorumlarda meslektaşlarımızın dahi bu konuyu yeterince iyi bilmediğine sıkça tanık oluyoruz. Bu soru neden önemli diye soracak olursak, kira sözleşmesinin belirli veya belirsiz süreli olması sözleşmeyi sona erdirme rejimini ve dava açma sürelerimizi şekillendiriyor. Hukuk fakültesinde öğretilen başlıca kurallardan biri, kira sözleşmesi süreli ise sözleşme süresi dolmasına rağmen taraflar sözleşme ilişkisini sürdürmeye devam ederlerse kira sözleşmesinin belirsiz süreli sözleşmeye dönüşeceği, başka bir deyişle süresiz hale geleceği yönündeki kuraldır. Nitekim Türk Borçlar Kanunumuzun üç yüz yirmi yedinci maddesinde açık veya örtülü biçimde bir süre belirlenmişse kira sözleşmesi bu sürenin sonunda kendiliğinden sona erer. Taraflar bu durumda açık bir anlaşma olmaksızın kira ilişkisini sürdürürlerse kira sözleşmesi belirsiz süreli sözleşmeye dönüşür. Hükmüne baktığımızda bu yaklaşım doğru gibi gelmektedir. Hatta sadece kira sözleşmelerinde değil, sürekli borç doğuran nitelikteki diğer sözleşmelerde de aynı ilke, aynı kural geçerlidir. Peki Türk Borçlar Kanunu üç yüz yirmi yedideki bu kural tüm kira sözleşmelerinde uygulanabilecek bir kural mıdır? Borçlar Kanunumuzun konut ve çatılı iş yeri kiralarına ilişkin özel hükümlerin yer aldığı bölümü incelediğimizde belirli süreli olarak kurulan bir konut veya iş yeri kirasında sözleşme süresinin dolmasına rağmen sürdürülen kira sözleşmesinin akıbetinin ne olacağı hususunda üç yüz kırk yedinci maddenin ilk cümlesinde özel bir kurala yer verildiğini görüyoruz. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında kiracı belirli süreli sözleşmelerin süresinin bitiminden en az on beş gün önce bildirimde bulunmadıkça sözleşme aynı koşullarla bir yıl için uzatılmış sayılır. Hükmünü haizdir. Doçent Doktor Ekrem Kurt'la yaptığımız röportajımızda değindiğimiz bu konuyu öğrencisi olduğum değerli hocam
Sürelilerde ise kira süresinin e, illaki geçmesi lazım. Bu bir aylık da olabilir. Bakın bir ay geçti. Bir aylığına kira sözleşmesi yaptık. Geçti. O, e, eğer e, devam ediyorsa kiracı oturmaya, karşı tarafında bir itirazı yok, şey yoksa e, bir otomatik bir yıl daha uzar bu.
Şeklinde değerlendirmişti. Arzu ederseniz sizlerden gelen sorulara cevap aradığımız bu röportaja ekranın sağ üst kısmından veya içeriğimizin sonunda göreceğiniz pencerelerden ulaşabilirsiniz. Böylelikle konut ve çatılı iş yerleri için getirilen bu özel kural, Borçlar Kanunu üç yüz yirmi yedideki genel kuralı devre dışı bırakır ve belirli süreli konut veya çatılı iş yeri kirası süre sonunda kiracı tarafından sona erdirilmezse kanun gereği belirli bir süre, yani bir yıl için uzar ve sözleşmemiz her daim belirli süreli kira sözleşmesi olma niteliğini sürdürür. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.